A R N T V'den hepinize merhabalar. Hüdapar'ın Batman Milletvekili aynı zamanda Hüdapar'ın Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı bugün sosyal medya hesabında Batmanlılardan oy istediği bir video paylaştı ve bu videoda Kürt sanatçı Mem Ararat'ın müziğini kullandı. Ee, Serkan Ramanlı'nın bu paylaşımına bir sosyal medya kullanıcısı e, tepki gösterdi. Gösterdiği tepkide Serkan Ramanlı'ya yıllarca Mehmet Sincar'ın katilinin avukatlığını yaptı. Bir de üstüne e, Kürt müzisyen Mem Ararat, Ararat'ın müziğini kullanarak Kürt seçmenden oy istiyor tepkisini gösterdi. Bu tepki üzerine Hüdapar'ın Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı dikkat çeken bir yanıt verdi. Hüdapar'ın Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı tepki gösteren sosyal medya kullanıcısına o da bir şey mi? Ben yıllarca şu anki mevcut DEM Parti Belediye Başkanı eş başkan adayının yıllarca avukatlığını yaptım ifadelerini kullandı. Şimdi e, Hüdapar'ın e, milletvekili ve aynı zamanda Batman Belediye e, Başkan Adayı Serkan Ramanlı'nın ve sosyal medya kullanıcısının arasındaki o ilginç diyaloğu sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Hüdapar'ın Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı, DEM Parti Batman Eş Başkan Adayı Mehdi Öztüz'ün avukatlığını yaptığını söyledi. Amida Haber'de yer alan habere göre Hüdapar Batman Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı X hesabında Mehdi Öztüz'ün avukatlığını yaptığını yazdı. Ramanlı paylaştığı bir videonun altına Mehmet Sincar'ın katilinin avukatı Kürt olduğunu da iddia ediyor. Hem de dindar. Günde beş vakit Kürt düşmanlığı yapanlar oy istemeye gelince Kürt oluyor. Üstüne bir de Mem Ararat şarkısı kullanmış diyen sosyal medya kullanıcısına, sosyal medya kullanıcısının bu tepkisine dikkat çeken bir yanıt verdi. Hüdapar'ın e, Batman Milletvekili ve aynı zamanda Batman e, Belediye Başkan Adayı Serkan Ramanlı, hukuk e, tahsiliniz olsa size savunma hakkının kutsallığını da anlatabilirdim. Ama boş ver, o da bir şey mi? DEM Parti Batman Belediye Eş Başkan Adayımız Sayın Mehdi Öztüzü'nün de yıllarca avukatlığını yapmış biriyim. Meslek hayatım boyunca haksız yere suçlanıp zindana atılan kim olursa olsun savunmaktan çekinmedim. Çok şükür yanılmadım da. Mem Ararat'a gelince Kürtçemizi ideolojiler üstü gören nadir sanatçılarımızdandır. Lorika Cemila ile yüreğimizi dağladığı kadar Gresira ile bizi toprağımıza ve köklerimize bağlıyor. Sesine ve sanatına bereket ifadeleriyle sosyal medya kullanıcısına yanıt verdi.
Evet değerli dostlar, sosyal medya kullanıcısının tepkisine Serkan Ramanlı'nın e, yanat, e, yanıtı bu şekildeydi. Bu haberi sizlere aktardım ve geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.